Yaz aylarının o sıcak, rehavet dolu akşamüstlerinden biri. Saat beşi geçer geçmez Ankara Anadolu Bulvarı'nda tanıdık bir manzara, yoğun trafik. Aslında birçok kişi için yaz, şehrin biraz olsun nefes aldığı bir dönem olarak görülür. Okullar kapanmış, bazı memurlar tatile çıkmış. Ama iş çıkış saatlerinde bu şehir hala yaşıyor, hem de tüm kalabalığıyla. Anadolu Bulvarı, başkentin en önemli ana arterlerinden biri. Özellikle akşam saatlerinde, Eskişehir Yolu ve Konya Yolu ile birleştiği noktalarda yoğunluk adeta kilitlenmeye dönüşüyor. Klima açık araçlarda sabırla bekleyen sürücüler, yan şeritten geçmeye çalışanlar, motosikletlerin aralardan sıyrıldığı anlar. Bu manzara aslında sadece bir trafik yoğunluğu değil, bir şehir yaşamının aynası. Ankara'da trafik yazın bile tatil yapmıyor. Hatta gün içinde sıcak havadan kaçıp işine geç gelenler, dönüş yolunda bu saatlerde yılıyor. Burası Anadolu Bulvarı. Her gün binlerce aracın adım adım ilerlediği, sabırla yoğrulan bir yol. Eğer Ankara'da yaşıyorsanız, bu sahne size çok da yabancı gelmeyecektir. Çünkü bu sadece bir yol değil, bu şehirde yaşayan herkesin ortak hikayesi.